Işık hala doğudan yükseliyor, yükseliyor.
Işık hala doğudan
Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi, gündüz geceyi.
hala kovalıyor gece gündüzü,
Gökyüzü hala kuş, hala kuş, su, balık, su, balık, toprak, insan kokuyor, insan kokuyor.
gökyüzü toprak, insan.
Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de, eskimeyenler de.
Eskiyenler de var, hala eskimeyenler.
Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor, gidiyor.
Zaman hükmünü icra ediyor, gelen
Hala dönüyor dünya, dünya.
hala dönüyor.
İnsan yine insan, insan.
İnsan, yine
Unutuyor, unutuyor. Değişen ne? Değişen ne?
Değerli dinleyenler, hükümdar gün doğdu. Akıl ve anlayışı temsil eden vezirin oğlu övülmüşü, vezirin diğer oğlu ahiret ve akıbeti temsil eden uyanmışa tekrar gönderdi. Gönderdi ve bakalım mektupta neler yazdı, şimdi onları okuyalım. Hükümdar kalem kağıt istedi, kalemi eline alıp mektup yazdı. Allah adı ile söze başladı. Yaratan, besleyen ve göçüren O'dur dedi. O kadir Allah'a bin sena olsun. Doğru ve eğriye ezel hükmünü O eriştirir. O bir tektir, temizdir. Ona hiçbir şey katılmamış ve karışmamıştır. Yoku var eder ve varı da yok eder. Onu bir tek bil, ona hamd et ve gönülden inan. İbadet kıl, imanın gıllü gışten ari olsun. O ne irade ederse iradesi yerini bulur. Neye ol derse o olur. Bütün canlıların rızkını o verir. Herkese hayatı verdiği gibi ölüm de onun emriyledir. İzzet ve zillet, büyüğe ve küçüğe bu yollar onun hükmüyle açılır. Onun dilediği şeyi bilen yoktur. İlahi kazanın cereyanına kimse mani olamaz. Allah sevgili Resul'e, o doğru yolu gösterene, yüz binlerce salat ve selamımı eriştirsin. Allah onun bütün ashabına da devamlı olarak selamlarımı ulaştırsın. Hükümdar seni çok överek hatırını soruyor ve selam gönderiyor ey kamil, akıllı insan. Hatır ve gönül sormak üzere sana mektup yazdım. Ey zeki alim, nasılsın?
Sana kardeşini göndermiş ve senin bana gelmeni istemiştim. Sen bana gelmeyi, benimle buluşmayı ve yüzümü görmeyi kabul etmemişsin. Mektuba karşı bir cevap yazmışsın. Kardeşin ağızdan söylediklerini de nakletti. Mektubunu okudum. Sözlerin anlaşıldı. Fakat benim sözümü de dinle, kendini gizleme. Sana şekerden daha tatlı söz gönderdim. Karşılığı bana zehirden daha acı olarak geldi. Benim bu sözlerimi de bir kere dinle ey temiz kalpli insan. Bunları iyice düşün. Sen bu zahit adını istediğin için adın Zahit oldu ve kendin de dağlara çekildin. Bu şöhretle adın yayıldı ve bütün insanlar arasında alem oldu. Senin ibadetle meşgul olman hep bu ad içindir. Sen zorla kendi nasibini böyle heder etme. Eğer ibadet halkın gözü önünde yapılırsa, bu ibadet esassız ve manasız olur. Allah'a yapılan bütün ibadetler gizli yapılmalı ve bu örtü bugün de herkese açılmamalıdır. Allah sevdiği kullarını gizlemiştir. Halk bu kullar arasında onları tanıyamaz. Böyle bir kul da kendisi Allah'a düşman mıdır, yoksa yakın dost mudur? Bunu kendisi bilemez. Buraya gel. Kasaba ve şehir içinde yaşa. Sen halk arasına katıl ve karış. Onlar da senin kim olduğunu bilmesinler. Helal dünya malı kazan, kendine sarf et. Açları doyur ve çıplakları giydir. Helal dünya malına sahip olan insan, her iki dünyaya nail olur. Onun yiyeceği ve giyeceği eksik olmaz. Ey bana gelmek istemeyen! Bu sözü dinle. Temiz bilgili ve büyük bir hulus sahibi insan ne der? Eğer dünya malı iyi insana rastlarsa, o her iki dünyada rahat ve huzur temin eder. Dünya malını bulup da onu yemesini bilmeyenin nasibi, yüklenmesi güç olan bir hesaptan ibarettir. Ey hakim! Allah'ın kullarına faydalı ol. İnsanlara faydalı olan kimselere ancak insan denilir. Ey zahid! Ben seni Müslümanların istifadesi için ısrarla buraya çağırıyorum. Buraya gel, insanlara faydalı ol.
Faydasız kimse diriler arasında bir ölüdür. Kendi menfaatini güden insan mı olur? İnsan olan halk menfaatini güder. Mal dağıtmak cömertlik değildir. Asıl cömert insan, canını tenini feda eden insandır. Kendisini koruyan kimse merhametli değildir. Merhametli insan, başkalarının iyi olmaları için çalışan kimsedir. İyi insan derler. Bu iyi insan nerede? Ey alim, hakim, bana haber ver. İyi adam derler. İyi adam kimdir? İyi adam, derdi olanlara deva olan kimsedir. Ey duru gönüllü insan! Ey bilgisi çok olan, dikkat et ve bu söz üzerinde düşün. Bu söylediğim doğru mu bir bak. Doğru ise nefsine hakim ol, buraya gel ve burada yaşa. Söz uzun olursa bıktırır. Akıllı insanlar sözü kısa keserler. Bu sözü şimdi kafi gör ve başka bir şey söyleme. Akıla ve bilgiye karşı itiraz etme. Daha başka kalan ne gibi sözün varsa, kardeşine emanet ettim, o sana ulaştıracaktır. Evet, bugünlük de bu kadar.
Işık hala doğudan yükseliyor. Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi. Gökyüzü hala kuş, su balık, toprak insan kokuyor. Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de. Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor. Hala dönüyor dünya. İnsan yine insan. Unutuyor. Değişen ne?